Dam üstünde saksan vur elini nereye? Nereye bilmiyorum abi, oyuna yeni bir tane kart geldi. Evet, Dream Collection. Japonlar tam benim uzmanlık alanım olan kartlardan geldi. Hemen Dream Collection'lara bir bakalım ya. Şu artık Club'ın diğer oyunu da bir gelse iyi. Tactical Football, onu da bir oynasak ya. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek ama muhtemelen yaza kadar o oyun yok. Mecbur hala bu eski Tsubasa'yla. Oğlum yeni Tsubasa oyunu neden yapmıyor bunlar ya? Manyak mı bunlar abi? Bir sürü aptal aptal oyunu çıkartıyorlar. Oyunların üzerine çalışıyorlar. Tsubasa'nın yenisini çıkartmıyorlar ya. Allah Allah. Bitmiş, bakalım bize hangi kart geliyor? Hangisi? Acaba hangisi? Bir tane geldi ama kim geldi? Kim geldi abi, kim? Tak. Tuk. Allah'ım ya Rabbim, Çinli geldi. Korona. Korona Çinli. Neyse bırakalım goy goyu. Dream Collection'larımız geldi. İlk defa ben hemen iki tane Japon geldi. İki tane Japon. Bir tanesi Nitta. Diğeri Kuyuga. Gerçi Kuyuga'nın şu an öteki kartı da ekstrem üst düzey bir kart. Ama öncelikle şu videoyu bir izleyelim. Nitta-san. Gol atabilecek mi acaba bu sefer? Voley. Ee, yani böyle bir görüntü var. Başka da bir şey yok. Bakalım. Hemen adamlara bir bakalım. Adamlar nasılmış? Ondan sonra diğer adamlarla bir kıyas, en son gelen kartlarla bir kıyaslayalım. Bakalım bu adamlar ne durumda? Atılır mı atılmaz mı? Önce az soliste bakalım. Nitta. Nitta çalım yok. Pası çok iyi. İlginç bir şekilde Nitta'nın pasını vermişler ya. Power'ı çok güçlü. Şutu da güçlü Nitta'nın ha. Speed'i de çok hızlı. Değişik bir Nitta yapmışlar. Yani güzel bir Nitta'ya benziyor. Oba! Oba! Evet, Crisis var. Ana! En aptal, en acımasız, en saçma, en güçlü pasiflerden bir tanesi. Ne yaptın oğlum sen ya? Vay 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 abi çok iyi. Sadece bu pasif için alınır bu adama. Sadece bu pasif için. Voleysi iki yüz, çok beş yüz yirmilik bir kafa vuruşu varmış hayvan. Diğer skill'ler tırt. Onlara hiç bakma. Japon oyunculara beş veriyor. Yani beş veriyor. Çalım atınca special skill yüzde on çünkü çalımı iyi bir çalım yok, arttırmaya çalışıyorlar. Abi ceza sahası ve ceza sahasının önünde abi Allah Allah yüzde on beş statları artıyor, çok iyi ya.
Endgame pasif var diyor. yüzde onda maç ilerledikçe buradan artıyor. Oğlum manyak mısın? Her şekilde buff alıyor bu ya. Bir de tenacity'si var. Aptal bir Nitta geldi ya. Çok güçlü bence. Bence iyi bir Nitta geldi arkadaşlar. Gayet başarılı Nitta'yı yapan arkadaşlar. Güzel ya. Ben bile şu an bin beş yüz D B'm olsaydı atardım. Hyuga. Çalımı çok iyi. Şutu Nitta gibi. Aynı Nitta'nın ayarında şutu var. O da on üç buçuk, o da on üç buçuk. Şeyleri falan aynı. Hyuga'nın çalımı birazcık daha iyi ondan. Intercept tackle falan da iyi. Ama diğer fizik özellikleri ötekinin daha iyi. Yani ötekinin speed'i falan çok hızlı. Çok yakalanmayacak şeyde. Penalty arena shooter olarak gelmiş, ceza sahasında yakaladığımı affetmem diyor. Tiger Diving Header, bunun da volesi beş yüz yirmi, bu da çok yüksek. Ondan sonra bu verkaç var. İşte bunların çalım özürlü lan bunlar. Yani Tsubasa'nın başka haricinde böyle çok iyi çalım atan Japon oyuncu yok ya. İkisi de çalım özürlü. Bu altı bond vermiş. Onu biraz kısmışlar. Bunun bondu daha iyi. Aslında daha iyi derken standart. üç tane Japon oldu mu yüzde yirmi statları artıyor. Ben diyor hayvan olurum. Evet, bildiğin hayvan olurum diyor. Tamam mı? Baya baya bir hayvana doğru geçiş yaparım diyor. Ki doğru diyor. yüzde yirmi alırsa bu ne olur? yüzde yirmi alırsa on üçlük şuta iki altı yüzü bir koy abi. iki buçuk koy abi. on üç buçuk. on dört, on altı K şuta kadar çıkar. Çalımları falan hiçbir şey demiyorum ben. Çok güçlü olur. Ver kaç? yüzde elli ileri gidiyor. Special skill, vay, iki tane hiçbir şekilde special skill'lerim kapanmaz diyor. Ve bana top attın mı diyor. Ceza sahası içerisinden. Bana topu attın mı kardeş? Bana. Ben diyor şu şutu vururum diyor. Her defasında ayağıma voleylik gelir, bunu da çakarım diyor yani. O yüzden bana başka bir şey eklemene gerek yok. Çok iyi iki kart. Çok iyi. Yani oyun biraz vites yükseltmiş gibi geldi yani takımların güçlerini biraz arttırıyor yani oyuncuların güçleri yani en son gelen o World Cup'tan sonra bu kadar yükselmemişti. Bunların güçleri gayet iyi. Mesela şimdi Hyuga'yı bir kıyaslayalım. En son gelen Hyuga. Kendisini kendisiyle kıyaslayacağım. Kendisini kendisiyle kıyaslayacağım. En son gelen Hyuga'mız. Bu. O da D C gelmiş. Aynı D C mi lan bu? Aynı D C mi? Evet, aynı D C'yi bir daha getirmişler. Formasını değil. Ben bunu nasıl göremedim ya? Nasıl göremedim ben bunu ya? Bu bizim Hyuga lan. Bildiğim bizim Hyuga. Hayvan Hyuga ya. Hayvan Hyuga. Çok güzel. Hala çok etkili ya. Ama Genzo'ya falan gol atamıyor. O Hyuga'nın bir tek Japon formalısını değil, düz halini getirmişler. Aynısını getirmişler yani. Çok bir şey yapmamışlar. on dört, on üç, on iki, yedi.
on dört, on üç, on iki, yedi. Aynısını getirdiler değil mi? Emin olmak için bir daha bakıyorum ya. Evet, on, evet, evet. Aynısını getirmişler abi. Aynısını getirmişler. Yancı olarak çok iyi bir kart. Çok iyi bir kart. Ben de ciddi ciddi araştırdım ama hala bu kartlar iyi be abi. Hala işlevini koruyan kartlardan yani. Gerçi D C oğlum o. O D C. Nitta'ya gelelim abi. Nitta'nın en son kartı buydu. Bu kart da fena değil. Güçlü bir kart. on üç sekiz, on üç. İşte pasları falan güzel. Güzel kart. Güzel. İşte aynı special skill bunda da var. Bunda da yerden Raiju Falcon şutu falan var. İşte beş bond veriyor bu da. İşte bunda kendisine buff veren yok. Yani takı, kart güzel. Burada hemen hemen özellikler aynı. Bir tek çalımını düşürmüşler ama şutun mutu bilmem ne fizikleri diğeriyle aynı, yüksek vuracak. Ekstradan bunda Average Chris var. Yani bu, bu manyak bir özellik. Onun haricinde bir sürü buff alıyor. Yani bu kadar buff almak gerçekten bu kartı bence çok çok ileri boyuta taşıyacak. Yani ben bunlara atar mıyım ya? Atar mıyım ben bunlara? Vallahi Nitta'ya atmak isterim. Ama şu an elimde taktiğim olmadığı için, sadece tek forvet oynadığım için atmıyorum ama abi onun pasifi inanılmaz iyi ya. Ya düşünsene abi. Düşünsene abi. Şu, şu pasif abi. Tsubasa'nın pasifi. Matsuyama'nın pasifi. Nato'nun pasifi. Yani bunlarla yüzde elli adam geçme şansım var ya. Çok iyi bir kart bence beyler. Tavsiye ederim. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu arada Tsubasa videolarımıza da like atmayı ihmal etmeyin ha. Ben hala buradayım. Hoşçakalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω, σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.